Evet. Şimdi para dağıtıyoruz internetten para. Ha, tabii Matrix dayılarına parayı garanti.com.tr'den dağıtıyoruz ya. Matrix teyzesi Cansu Dere'nin hesabından dağıtıyoruz. 1550 lira başımızın gözümüzün SDK'sı olsun gari bu. <laughs> Kafamıza da ateş düştü. <laughs> Matrix parası bu ya. İşte sadece garanti.com.tr'de 1500 lira taksitle. <laughs> Yıllık %100 faizle. Hı. Matrix dayısı parası. Sadece Türkiye özel. Garanti BBVA uygulamasının neydi lan bu Android'in garanti kafama silah dayama dur. <laughs> Kafama bir de silah dayıyor. Kafama silah dayıyorlar. Dayadılar silah kafama. <laughs> 1500. Başımızın gözümüzün sadakası olsun diye. 1500 lira aylık. Yıllık faiz %100 faizle. Hı hı. Matrix dayısı parası. Garanti BBVA Matrix'teki dayılara para. <laughs> 1500 liraya.